Sana bir şey soracağım. Diyelim ki Turgut yaşadı. Yargılandı. İşlediği bütün suçlardan hak ettiğini aldı. Yargıtay senin babamı serbest bırakma kararını onadı. Her şey senin de dediğin gibi yoluna girdi.
İnşallah.
Ve olması gereken oldu tabii. Sen nişanı attın. Sinan'la hiçbir bağın kalmadı. Ben elime çiçeğimi, çikolatamı aldım. Yanımda annem, babam, kapınızı çaldık. Allah'ın emriyle, seni isteme niyetiyle. Şimdi söyle bana. Sizinkilerin tepkisi nasıl olur? Baban, ailemi ve beni nasıl karşılar?
O gün geldiğinde eminim her şey farklı olur.
Ben anladım ah gözlüm. Sen söylemesen de her şey ayan beyan ortada. Baban hep benden tiksinecek. Asla beni sana layık görmeyecek. Bence bir kız babası olarak da haklı. Ben onun nazını çekmekle yükümlüyüm. Saygıda bir dakika kusur etmem. Neticede senin baban. Benim için kendi babam ne değerdeyse o da öyle olacak. Sana andım olsun. Lakin benim tek korkum şu. Bir gün gelecek, baban seni tercih yapmak zorunda bırakacak. O gün de ben dünyanın en çaresiz adamı olacağım.